Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Okan Üniversitesi Aşçılık 1. Sınıf öğrencisi Samet Yüksel. Bugün sizlerle İsveç köftesi yapacağız. İsveç köftesinin malzemeleri tanımakla başlayalım. Burada bir orta boy soğanım var. İçine bir diş de sarımsak rendeledim. 500 gram kıymam var. 2 adet yumurtam var. 2 yemek kaşığı kadar galeta unum var. Un ekleyeceğim. Tuz, karabiber ve kimyon ekleyeceğim. Öncelikle rendelediğimiz soğan karışımının içine kıymamızı ekliyoruz. Elimizde 2 adet yumurtamız var. Yumurtalarımızı çırparak eklememiz bizim için daha iyi olacaktır. Yumurtanın içinde pişmemesini sağlayacaktır. Yumurtamızı da köfte harcımızın içine ilave ediyoruz. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı kadar un ekliyoruz. Şimdi içerisine kimyonumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Ve karabiberimizi ekliyoruz. Şimdi en son olarak da içine 2 yemek kaşığı kadar dolu dolu bir galeta unu ekleyeceğiz. Tüm malzemelerimizi ekledik. Şimdi yoğurma işlemine geçebiliriz. Şimdi kıymamızı yoğurduk ve 10 dakika dolapta dinlenmeye bırakacağız. Şimdi sosumuzu yapmaya geçebiliriz. Şimdi 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız var burada. Tereyağımızı ilk olarak ekliyoruz. Tereyağımızı biraz eriteceğiz. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Unun kokusu çıkana kadar unumuzu karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş et suyumuzu vermeye başlıyoruz. 1 yemek kaşığı nişastamıza 2 yemek kaşığı kadar su ekledik ve bunu iyice suyla açıyoruz. Sosumuzu öyle ekleyeceğiz. Kremamızı alıyoruz. İçine 2 yemek kaşığı kadar da şimdi krema ekleyeceğiz. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar soya sosumuzu ekleyeceğiz. Şimdi son olarak üzerine karabiberimizi ekliyoruz. Şöyle bir kıvam bizim için gayet yeterlidir sosumuz için. Sosumuz hazır. Kıymamızı şimdi dolaptan çıkarttık. 10 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi şekil vereceğiz. Ceviz büyüklüğünde elimizi alıyoruz şu şekilde. Bir ceviz büyüklüğünde yuvarlayarak şu formda köftelerimizi bu şekilde porsiyonladık. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamızı ısıttık. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Tavamıza yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz.
Şimdi köftelerimiz hazır. Sunumuna geçebiliriz. Üzerine sosunu ekleyeceğiz. İsveç köftelerimiz servise hazır. Afiyet olsun.